Bugün sizlerle birlikte Boralo v9 Part 1 Short Videos Part 1 başlayalım. Şimdi birincisi Bobby 15 45. Zaten biliyorsunuz. Her hareketi birincisi Bobby 15 45 zaten el hareketi yapıyor ama düşmana bak. Bakın düşmana yapıyor. Ve bir kere çekeyim. Oğlum ne oldu ya? Bu da hareketi yapıyor ki. Ben buna daha fazla. Ben bu mod picker'ı alabilir miyim? Seni mod picker'la döveceğim. Seni mod picker'la döveceğim. Ve şeye geçelim. İkincisi Kevin 1545. Yarısı çıkarıyor. Bunu unuttunuz değil mi? Tak. Konuşmuyorsun değil mi? Aman. Alın lan bunu. Bu anlayabiliyor. Aslında böyle. Ve üçüncüsü. Bobby 1545 falan. Ben niye böyle yapmadım lan? Ve beşincisi. Spor 1545. Buna ben böyle diyeyim artık. Yani Dave 1545 ama Spor 1545 diyeceğim. Ve Anna 1545. Bu nasıl anlamı? Bunu mod picker'a alın. Alın. Bu arada ben Boralo V9 modu açıklamada olacak. Olacak. Ve kaçıncıydı la? Altıncısı. Altıncısı. Chris 15. Bu da hareket yapıyor. Ya. Bobby de buraya çağıralım. Bakalım Bobby nasıl yapacak. Oha oha oha. Tek de öldürdü herhalde. Ah, zehir geldi. Bir dakika. İyileştirme alacağım. İyileştirme. İyileşme oku. Yay.
Dur dur dur. Ha. Tamam, gitti. Bobby iyileştirdim. Ve at ismi neydi? Toprak adam. Ve bu da son, biliyorsunuz, korkma. Toprak korkma. Adım zaten Toprak. Tek başına öldürdü. Mob kick, mob kick, mob kick. Adam iki vuruşta öldü. Neyse. Bunu da ekleyeyim. Bunu zaten biliyorsunuz, benim item. Oo, gözlerim yok. Ne? Ve çöz. Niye? Bir dakika. Ve bye bye. Ben geliyorum. Ve tschüss. Woo!